Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize vakit ayırdığın için çok mutluyum açıkçası. Sen de konuşabildiğim için böyle e,
Efendim ne demek? Efendim ne demek? Ben teşekkür ediyorum.
böyle kısaca bir kendini tanıtır mısın? Ne kadar zamandır dans ediyorsun? İşte ne yapıyorsun genel olarak böyle izleyicilerimiz için?
Tabii. E, ben Kaan Özdemir. E, ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Şu an mesela dans ediyorum. Akşamları dans oldukça dans. Gündüzleri de kendime ayırıyorum. Dans ediyorum erken saatlerde. Daha sonra bir e, işim var. Kimya öğretmeniyim normalde. Kimyagerim ama kimya öğretmenliği yapıyorum özel bir firmada. Dansa e, çok böyle uzatmadan kısa geçeyim. E, şeyde başladım. Dansa ne zaman? Ortaokulda. Orta bir, tabii o zaman orta bir vardı. Altıncı, yedinci yok. Orta bir, iki, üç vardı. Orta birde mi ikide mi ne? Bir tane çocuk böyle değişik değişik hareketler yapıyordu. E, break dans yapıyormuş. Artık bir yerden öğrenmiş. O zaman Sultanbeyli'de kalıyorduk biz. Sultanbeyli'de nerede öğrendi çok merak ediyorum. Neyse onunla, onunla öğrendim. Ben de yapacağım bunu dedim. Öyle başladım. Lisede de Ümraniye'de, İstanbul Ümraniye Mustafa Kemal Lisesi'nde okurken Ümraniye'de yine böyle üç beş arkadaşlar vardı. Onlarla takıldım. Haftanın bir günü ya da iki haftada bir. Öyle öğrendik. Üniversiteye geçtik. Üniversitede breakdance falan yok. Ee, orada da işte her e, Türkiye'de okuyan gencin başına gelen e, bir dans e, geçmişinin olduğu e, bir salona geçtik. Yani salsa dediğimiz Latin danslarının bir e, tarzı olan salsa dansını yapmaya başladım. Orada da bir beş altı ay. Ondan sonra o da bitti. <laughs> Ondan sonra onu da öğrendim. Ee, tabii o çok hani uzun sürmedi. Üniversitede ne kadar profesyonelleşebilirsin, o da ayrı tartışma konusu. Sonra o bitti. Ee, iş arama süreci, psikolojik sıkıntılar, e, malum Türk gencinin başına gelen şeyler. Ee, ondan sonra e, bir tane halk oyunu e, kulübünde e, dans ettim. Eski adı şey Sultans of the Dance, şimdiki adı Anadolu Ateşi. Orada yaklaşık on bir ay gittim, eğitim aldım. Çok böyle ana kast ekibinde yer almadım. Ee, yan ekip olarak orada dansçılık yapmıştım. Yani her şeyi öğrettiler ama hani çok ihtiyaçları da yoktu. Çok da güven vermiyorlardı açıkçası. Kendi inisiyatifimi kullanarak oradan çıkmak zorunda kaldım. Yüksek lisans yaptım Yıldız Teknik Üniversitesi'nde. Yine kimya alanında. Lindy Hop derslerine başladım bir yandan. Bir yandan da bir tane devlet okulunda ücretli öğretmenlik yapıyordum. Yani para da kazanmam lazım. <laughs> Bir, bir şeyle geçinmem gerekiyor. Öyle lay lay lom sürekli dans dans bir yere kadar. Ee, ama aynı zamanda hobi olarak da yapayım e, dedim. O öyle devam etti. Hobi hobi derken e, Swing İstanbul'da ders vermeye başladım.
Durum bu. Lindy Hop sonra yine Lindy Hop'la beraber solo jazz daha sonra e, gelişen bir şey oldu bende. E, daha sonra boogie woogie olayı da biraz şey iki bin on yedinin başlarında ben Lindy Hop adı altında boogie woogie videoları açıp çalışıyormuşum. Bunun ben daha benim haberim yok. Yani boogie woogie olduğuna haberim yok. Öyle hızlı hızlı dans ediyorlar. Ben de hoşuma gidiyor. Müzikleri falan çok böyle çılgın, değişik. Ben çalışırken çalışırken bizim Hakan Durak e, görüyor. E, diyor ki sen ne yapıyorsun? Ben de diyorum ki aa bak bu videoda yaptıklarını yapmaya çalışıyorum. O da diyor ki bu Lindy Hop değil ki. <laughs>
<laughs>
Ben de diyorum ki o hayır Hakan sen bilmiyorsun bu Lindy Hop. Hakan'a diyorum ben bu Lindy Hop diye. <laughs> Sonra değildi, öyleydi böyle derken e dedim tamam madem o kadar emek verdim biraz da bunun üstünde durayım. E yani YouTube akıllı sistem bana değişik değişik videolar gösteriyor. Lindy Hop olmayan sadece boogie woogie olan videoları önüme çıkarıyor. Ben içimdeki coşku daha çok katlanarak <laughs> Boogie Woogie'ye gidiyor. E daha sonra Killer Boogie rutinini görüyorum tabii. Killer Boogie bir rutin iki bin on dört on beşte yazan bir rutin. Onu öğrenmeye çalışıyorum. Yani benim e, dans sürecim kısaca orta birden başlayan ve şu an <laughs> Lindy Hop, Solo Jazz, Boogie Woogie şeklinde devam eden bir süreç Serracığım. Evet.
Valla çok güzel yani biz tabii e, yani bütün bu konuşmalar, insanlarla yaptığım süreçte hep Lindy Hop üzerine aslında ama yani ağırlıklı Lindy Hop üzerine diyeyim en azından. Hani e, sizin Boogie Woogie'ye böyle bir gönül vermiş olmanız, orada böyle bir keşfetmiş olmanız falan bence çok ilgi çekici. Bir e, şeylerden bahsedebilir misin? E, yani biz Lindy Hop'u biraz anlatıyoruz burada ama Lindy Hop'la Boogie Woogie'nin yani farklılıklarından, teknik farklılıklar olabilir, müzikle alakalı olabilir.
Boogie Woogie'den başlayayım. Çünkü Boogie Woogie kavram olarak daha eski bir kavram. Yani bin sekiz yüzlerin sonuna doğru dayanan aslında bir müzik türü, dans değil. İlk olarak Amerika'da aslında yayılıyor bu müzik türü. Bu e, Afro-Amerikan e, işçilerin tren yolculukları yaparken tren içerisinde çaldıkları bir müzik aslında. Kendi aralarında geliştirdikleri Amerika. Genelde böyle Texas'la New Orleans e, taraflarında bir yerde böyle o, o area'da gelişiyor bu müzik türü. Müzik türü gelişiyor. bin dokuz yüz daha sonra işte swing era dediğimiz zamana kadar çok böyle popülaritesi olmuyor ama Afro-Amerikanlar içinde bayağı bir popülaritesi var Boogie Woogie'nin. Yine yapısal olarak yine blues structure'ını kullanıyor on iki barlık. Her e, swing big bandleri mesela on tane müziği varsa bunun iki tanesi, üç tanesi boogie woogie. Dolayısıyla hani bu müzik tam olarak ölmemiş de oluyor. Carnegie Hall diye e, bunların büyük bir e, yerleri var. Böyle sürekli swing müziklerinin çaldığı, büyük bantların geldiği. Yine boogie woogie müziği orada yine devam ediyor. Ama yine tabii ki swing müzikle beraber devam ediyor.
E, Boogie Woogie dansı da aslında West Coast Swing'in altında kategorisinde bir dans türü. Yani Lindy Hop'tan, Lindy Hop'taki hareketlerin çoğu benziyor birbirine. Hatta aerial'ları bile benziyor. Bu dansı rock and roll müziğiyle de yapıyorlar. Niye? Çünkü kırk beşten sonra hangi müzik daha böyle popüler oluyor? Rock and roll müzik popüler oluyor.
Ve
Daha sonra bu müzikle beraber e, boogie woogie dansı da çıktığı için ve boogie woogie yapısına da rock and roll müziği kısmen uyduğu için hem rock and roll'da hem boogie woogie'de boogie woogie dansı yapılmaya başlanıyor efendim. Yani bu yaklaşık işte elli altmış, elliler altmışlarda biraz daha böyle popüler oluyor. yetmişlere kadar gidiyor hatta. Çünkü geç bir dans yap, hani daha sonradan evrilen bir dans olduğu için.
Know what I mean? Hot chocolate and cream, barely seventeen. She's a boogie woogie queen. You know what I mean. She's a boogie woogie queen. You know what I mean. Hot chocolate and cream.
Aradaki farklar çok fazla yok. Biraz dinamizmi farklı. Sadece bunu Competition Boogie Woogie adı altında yapıyorlardı. Ama şu an son sekiz dokuz yıldır bunun sosyal çevresi biraz daha fazla yayıldı. Muhtemelen o da e, Lindy Hop'tan dolayı Benz-, benziyor çünkü. Bir de insanlar eğlenmek istiyor. E, onun dışında değişen şeyler senin de bildiğin gibi bağlantı, müzik, o tarz şeyler. Evet.
Ya zaten e, dansa ilk başladığımda yani ben de hatırlıyorum hani bir yere gittiğimizde özellikle hani hani boogie woogie mi değil mi ben videoları izlerken hani o ritimde yani Lindy Hop'ta bilmeyen biri çok böyle yeni başlamış biri yapar yani bence.
Evet.
E, şimdi ben bugün seninle biraz şey kısmında konuşmak istiyorum. Yani e, dansları ayrıştırıyoruz biraz müzikle de beraber. Hani sosyal dans olduğunda dediğin gibi aslında bayağı iç içe. Ama yarışmalar nasıl oluyor? Yani biraz bu yarışmaların formatı, standartları özellikle hani e, yurt uluslararası yarışmalar açısından bakarsak, senin de çünkü hem Boogie Woogie için katıldığını da biliyorum Bulgaristan'da. Hani benzerlikleri, farklılıkları elbette vardır ama aslında şey olarak e, bir çalışma disiplini ve bir ortam olarak çok da değişmiyor benim gördüğüm kadarıyla. Genel olarak kurallar demeyeyim ama işte o sayım nedir, jargon nedir yani biraz bunlardan bahsedebilir misin acaba?
Hı hı. Tabii ki seve seve. Uluslararası yarışmalar derken öncelikle uluslararası yarışma değil de uluslararası festival oluyor aslında. Yani Lindy Hop'un X federasyonu içerisinde bir yarışması yok. Özellikle Boogie Woogie ve akrobatik rock and roll yarışmaları yapılıyor. Burada Lindy Hop kategorisi de var. Hatta bu siteye girip baktığınızda Lindy Hop'un neyle değerlendirileceği, kaç, neye kaç puan verileceği ve basic step'lerin ne olduğuna dair her şey mevcut ama bir tane bile yarışma düzenlemediler. World Rock and Roll and Boogie Woogie Federation bunu e, sanırım herhalde çok böyle katılım olmadığı için düzenleyemiyor ama bütün kuralları, rule'lar, bilmem her şey e, belli. Şöyle yani uluslararası festival, festival yani özel özel bir şirket gibi düşün. Yani kamu, devlet değil de özel bir şahsın ya da ortak üç beş kişinin düzenlediği bir e, festival. Hafif böyle ticari kaygıların olduğu, para verip gidip eğlenebildiğin bir şey yani. Sonuçta bazıları yarışmayı paralı yapıyor. beş euro, on euro. Bazıları ücretsiz yapıyor. Festivalden festivale göre değişiyor. Öncelikle cebinize bir beş on euro koyun gitmek isteyenler. <laughs> Öyle başlayayım. Ee, sonra şöyle bir şey var. Yani yarışmaların konsepti var. Mesela Jack and Jill dediğimiz yarışma şu an Mix and Match oldu. Ee, o an tanıştığın, o an e, eşleştiğin partnerinle dans ediyorsun. Mesela Serra Ankara'dan geldi. Ben Amsterdam'dan geldim. O an eşleştik. Ben Serra'yla dans edeceğim. Bu, bu tarz bir yarışma. Bir de e, Strictly var. Strictly'de Serra ile Kaan tanışıyor. Türkiye'de zaten partnerler dans ediyorlar. Seninle bir koreografi hazırladık. on altı tane sekiz ritimlik bir e, koreografi hazırladık. Strictly'de sadece orkestra çalıyor ya da D J varsa D J kendi kafasına göre bir müzik çalar. Biz de seninle hazırladığımız on altı sekiz tane ritimlik e, şeyi e, koreografi seninle çıktık, gösterdik. Bu daha böyle biraz zor olan, çünkü herkes çalışıp geliyor oraya ve herkes partneriyle çıkıyor. Strictly dediğimiz şey bu. Bunların klasmanları var. Open level, Advanced level. Open level'a herkes katılabilir. Yani ben mesela eğitmenim, katılabilir. Ee, ya da işte festivali düzenlememe rağmen katılabilirim. Yani her, herkese açık. Dışarıdan biri de katılabilir yani. Ee, Advanced level'a bir tık daha kendine güvenen, ben Open'a katılmayayım, Open'a katılırsam ayıp olur, İşte dedikodu olur, laf olur, söz olur <laughs> diye böyle kendini e, iyi hisseden, işte ne bileyim hani iyi bir seviyede gördüğünü düşünen e, kişi, kişiler ve işte çiftler, kimse. E, onlar Advanced Strictly ya da Advanced Mix, Mix and Match'e e, katılabilir. E, şeyler level olarak bu. Onun dışında showcase'ler oluyor. Showcase'lerde yine tek tek çıkıyorsun. Spotlight. Ee, yine bir koreo oluşturuyorsun. Bir dakikalık ya da festival kaç dakika istiyorsa otuz saniyede olabilir, bir buçuk iki dakikada olabilir. O tarz şeyler var. Onlara da katılın arkadaşlar.
Senin ilk katıldığın yarışma hangisiydi?
Benim ilk katıldığım yarışma Rock That Swing Festivali'nde Swing Out yarışması.
Yani
Şey değil yani.
Swing Out'un ayrı bir yarışması mı?
Tabii tabii. Ya bazı festivallerde böyle oluyor Swing Out yarışmaları. Ee, ilk girdiğim oydu. Jack and Jill de yine Rock That Swing Festivali'nde girmiştim.
Ee, iki bin on sekiz, evet. Ama mesela orada finale kalamadım. Daha sonra Bulgaristan'a gitmiştim. Bulgaristan'da Jack and Jill yine aynı klasmanda bir yarışmaya girmiştim. O şekilde. Ama mesela şey üz-, hani finale girememek evet üzdü. Çünkü hani yeni yeni böyle asistan olmuşum, eğitmenlik sürecim başlamış, kendimi iyi hissettim ve motive olmam gereken bir zamanda çat gidiyorum oraya pat. Hani hiç finale falan kalamama seni biraz şey yapıyor, bir etkiliyor böyle ama şey diyorsun yani ya bu bir festival, en iyileri burada, hani en iyileri orada, hocalar var, bilmem ne var. Kendimi biraz böyle telkin etmeye, e, çalışmıştım. E, sonra şey olmadı ama yok ya benden bir halt olmaz, ben yapmayacağım artık bu şey falan. Bu tribe, e, çok fazla girmedim diyebilirim.
Ne hissettin peki? Yani yarışma oldu, bitti. Yani sonuç hani okey, güzel, belki hani şey motive etti, şey yaptı, buradan bir şeyler öğrendim dedin mi? Ya da ne, nasıl bir şey, duygu oldu senin için?
Bence hani o festival hani reklam gibi olacak ama hani, e, bir ölümlünün ölmeden önce gitmesi, görmesi gereken bir, e, festival. Öncelikle Türkiye'ye geldikten sonra bunu ha, iyi ki gitmişim dedirtti mesela. Oradayken zaten hep maruz kalıyorsun ya ona. Hani orada yaşadığım stresi Türkiye'de çok fazla yaşamadım ve tam tersine ve daha çok motive etti. Demek ki benim bunları, bunları, bunları çalışmam gerekiyor. Bunları, bunları yapmam ve bunları, bunları yapmamam gerekiyor gibi daha böyle, e, teknik olarak kendimi biraz motive ettim. E, mental olarak da zaten döndüğümde iyi ki gitmişim dedim ki bir sonraki tarihe de baktım mesela. iki bin on dokuzda ne zamanmış bir daha gideyim diye ki iki bin on dokuzda da gitmiştim. Evet.
Peki şey var mı? Strictly'e girerken tamam bir zaten, e, kimle gireceğin partnerin belli oluyor. Sen bir rutin çalışıyorsun.
Hı hı.
E, bir şeyi merak ediyorum burada aslında, iki sorum var. Bir, e, çalıştığın rutinin hızını sen mi belirliyorsun çalışırken ya da na-, neye göre belirliyorsun? Orada çalanla seninki bir olur mu ya da en hızlıya göre mi kendini ayarlıyorsun? Bir de, e, bu mix and match gibi yani hani orada matchleştiğin dans şeylerde, yarışmalarda ya önceden senin hazırlan, hazırlandığın ya da o bir süreç var mı onlara katılabilmek için?
Mix and Match için hazırlandığım bir süreç yok. Yani o, o anda olması gerekiyor. Sadece Mix and Match yarışmasına kadar hani böyle parti oluyor, müzik çalıyor, D J ya da canlı müzik falan. Orada birçok insanla dans edersen daha iyi olur. Çünkü eşleşirken herhangi birine denk gelme, e, ihtimalin çok yüksek. Şey diyebiliyorsun, ha sosyal dans etmiştim, bağlantısını biliyorum. O da senin bağlantını biliyor. Bir, tak, bir tık daha böyle avantajın oluyor. Yani çok fazla doğaçlama ve sosyal dans etmen gerekiyor. elli kişi varsa, elli follower varsa elli tane follower'la dans etmen gerekiyor. elli leader varsa elli leader'la dans edersen E, mix and match'te aa Ahmet'le denk geldim. Okey, Ahmet'le zaten dans etmiştik. Çok iyiydi. Şöyle bağlantısı, böyle bağlantısı. Yani beyin bu şekilde çalışıyor ve kendini daha güvende hissediyor mix and match için. Strictly için ise e, şöyle, müziğin şeyini söyleyemiyorsun. O an finale mi çıktın? Tamam, spotlight arkada sekiz çift diyelim. yedi çift arkada. Önde sensin. Spotlight böyle herkes, jüriler, bütün festivaldeki herkes seni izliyor. Müzik arkada, band var. Bütün hünerleri sergileyeceksin. Sadece o günün, o zamanın ve o zamanda kullanacak on altı sekizliğin var. Bunun geri dönüşü yok. Ha, aa, olmadı, bir daha başlama. Dur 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 dur. Böyle bir şey <laughs> yok yani. Çat diye başlıyorsun. Biraz tabii şey, stresli bir süreç ama üç aşağı beş yukarı çalıştığın ritimler senin çalıştığın ritimler aynı oluyor. Yani atıyorum işte bir ile üç arasında bir değerle çalışıyorsun sen diyelim hız olarak. Festivalde yani en en yüksek ritim mesela üç olur, en düşük ritim bir olur. Hani sen de zaten bunu bir, iki, üç diye hız olarak bu şekilde çalışmışsındır ki öyle çalışman lazım.
Hı hı.
Evet.
Peki bu şeyler, yani işte jüriler, orada seçilen eğitmenler ya da dansçılar, ortamı da biraz şey yapmak için anlatıyorum. İşte en öne oturuyorlar, ellerinde bir kağıt kalem ya da bir şey.
Aynen. Aynen.
Bir şeyler not ediliyor. Oralarda, <laughs> oralarda neler not ediliyor?
Vallahi yani daha önce böyle bir jüri olmadım. <laughs> Ama gözlemlediğim şu. Yani böyle bakıyorlar. Bazıları hoşlarına gidene okey veriyor. Birinci yapıyor. Bazıları tekniğe bakıyor. Tekniği çok iyi diyor. Bilmem ne yapıyor. Bazıları mesela offbeat dans ediyor. Offbeat hani çift sayılarda değil de tek sayılarda vurgu yapmasına rağmen şunu diyebiliyor. Ya, çok iyi, çok iyi kurtardılar ya. Bence en iyileri bunlar diyebiliyor mesela.
Bir de son şey, hani o bu festivaldeki yarışmalarla ilgili sorayım. Hani şimdi mesela en e, iyi puanı ya da birinci olmak için hani böyle farklı dinamikler var ama yani en yapılmaması gereken şey ne sence? Yani offbeat mi olmak belki ya da yani çünkü Lindy Hop böyle bir şey ki yani yer, yerde takla bile atsan yanlışlıkla yedirebiliyorsun. Koreografi gibi yani hani en olmaması gereken, hani baktın ve yok bir kafadan elenir, hani bu yanlış bir şeydi diyebileceğim bir şey ya da bir şeyler var mı?
Yani bence offbeat olmak. Bana göre offbeat olmak. Ve bunu offbeat dans ediyorsan bunu hala anlamadıysan o daha da kötü. Ve anlamayabilirsin ama karşında senin jüri var. Yani on yıllık bir Lindy Hop'cu var mesela. Hani Frankie Manning karşında jüri mesela. Sen offbeat'te dans ettiğini düşün. Bitti.
Offbeat'te dans etme.
Bu arada bilmeyenler için hani böyle bir anlatmak ister misin? Offbeat nedir? Nasıl olunur?
Offbeat nedir? Offbeat şudur arkadaşlar. Mesela şu elimde görmüş olduğunuz dört tane parmak. Bunlar ritim olsun. bir, iki, üç, dört. Şu da senin yaptığın hareketlerin ritmi olsun. Bu müziğin ritmiyle bu hareketin ritmi uyuyacak. bir, iki, üç, dört uyuyor değil mi? Ama sen işte şu iki ya, vurguları ikide ve dörtte yapman gerekiyor. bir, iki, buradaki iki jit, şuraya kayarsa ne oldu? bir, iki, sen aslında birde başlamış oldun. Halbuki müziğin, müziğin ritmi ikide vurdu. Sen ama biraz bir tık daha geç kaldın. Senin yaptığın iki müziğin üçüne denk geldi. İşte offbeat budur arkadaşlar. Nasıl? Anlattım mı hocam?
Harika anlattın.
Budur arkadaşlar. Ya da şu mesela, şu da olabilir. Budur. Şu, şu okey. Çünkü bu da çift sayıya geldi bak. Şurası çift sayıya geldi. iki. Müzikte dört ama sen ikidesin. Okey, sıkıntı yok. Offbeat değilsin. Ama burada çift sayıyla tek, senin yaptığın tek sayı bir araya geldiğinde offbeatsiniz arkadaşlar.
Zaten seyirci de yardımcı oluyor bu konuda. Ee, şey, yani ikiler, ikilerde şey
Yardımcı çok olmuyor. Aa, aa,
yapılmaz mı bu? <laughs> Biz bir, biz yanlış mı yapıyoruz?
aa.
Biz ikilerde vurup böyle hani
Ya sen yanlış yapmıyorsun. Şöyle yardım, genel olarak yardımcı olunamıyor. Çünkü mesela Serra ikide yaparken iki, iki yardımcı oluyorsun ama yanındaki ya da karşıdaki birde alkış yapıyor.
Hmm.
Dolayısıyla alkışlar şöyle çıkıyor. Çat çat. bir, iki, bir, iki. Anladın mı? Yani ve hepsi de aynı vurguda çıktığı için alkış müziğin önüne geçiyor. Alkış müziğin önüne geçtiği zaman sen iki nerede, beş nerede anlayamıyorsun. Vurgu nerede müzik? Müziği duyamıyorsun. Öyle bir alkış. O yüzden müziğin sesini bir tık açmaları gerekiyor. Mesela şeyde öyle olmuştu, Rock That Swing'de. Başladık ama müziği duyamıyorum ben. Offbeat. Offbeat olmuşuz. Yani başladık, offbeat olmuşuz. Alkış biri birde başlıyor, biri ikide çal şey yapıyor, alkış yapıyor. Dolayısıyla e, orada yarışmaya giderseniz eğer arkadaşlar, müziği kulağınız müzikte olsun, alkışlarda olmasın.
Çok doğru. Arkadaşlar <laughs> gecelere katılıyorsanız ikilerde alkışlayın.
<laughs> Aynen.
Dansçılarımızı üzmeyelim.
Aynen. Dansçılar bize lazım. Follower'larımız, leader'larımız bize lazım.
Dansçı. Aynen öyle. Şu an izleyenler için önerebileceğin hani böyle bir festival videosu, bir çift ya da bir kişinin adı olur. Neyi izlesinler? Yani şu an bu videoyu kapattıktan sonra.
Rock That Swing Festivali'nin iki bin on yedi iki bin on sekizde olabilir, iki bin on yedi, iki bin on altı, on altı, on yedi, on sekiz. Bunların e, teacher presentation, yani teacher, e, eğitmenler kimler geliyor o e, festivale o yıl. Onların tanıtım e, amaçlı bir e, doğaçlama dansı oluyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikalık. Onları izleyin arkadaşlar, çok keyifli. Çünkü benim için neden keyifli onu söyleyeyim. Arkada bir orkestra var. Orkestra doğaçlama çalıyor ve oradaki eğitmenler doğaçlama dans ediyor. Yani biri mesela rockabilly dansı yapıyor. Öbürü boogie woogie yapıyor. Birisi West Coast yapıyor. Birisi solo jazz yapıyor. Biri Lindy Hop yapıyor. Biri boogie woogie, biri bilmem ne. Neyse, bunları izlediğiniz zaman şunu diyorsunuz. Ya öğrenmemiz gereken ne kadar çok şey varmış ve bunların hepsi ne kadar keyifliymiş e, diyebiliyorsunuz. Hani swing dansları diyoruz ya, sadece Lindy Hop'tan ibaret değil ve insanlar bunları diğer swing dansları yaparken ne kadar keyif alıyorlar. Bunu görüyorsunuz. Yani bu keyfi ve e, doğaçlama tarzını, bu dansı gördüğünüz zaman zaten enerjiniz yerine geliyor.
Vallahi Kaan'cığım çok teşekkür ederim.
Efendim ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdığın için.
Ne demek? Umarım herkes keyifle dinlemiştir.
Eminim dinlemiştir. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum Serra.